Şimdi yine konuşmanızın arasında dikkatimi çekti. Mikro egzersiz dediniz. Hep egzersizi konuşuyoruz ama biraz detaylandırmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Nedir bu mikro egzersiz?
Şimdi hepimizin yaptığı ortak yanlışlardan birisi şu. Egzersiz deyince aklımıza egzersiz salonu geliyor.
Evet.
Egzersiz salonu devamlılık sağlayan bir şey değil. Bütün dünyada artık bu egzersiz salonu meselesinin işin çözüm ortağı olmaktan çıktığını kabul ediyoruz. Ama yine de hiç olmazsa bir para verdiğiniz için biraz gitme ihtiyacı, yani mecburiyeti duyuyorsunuz belli bir süre.
Hepsi boş çünkü zaten.
Egzersiz dediğimiz şey her an, her dakika, her saniye, her koşulda hayatımıza bizim monte edebileceğimiz bir şey. Mikro egzersiz o. Yani ben her gün 45 dakika yürümek zorunda mıyım hocam? Ya 45 dakika yürüme kardeşim ama her 20 dakikada bir 5 dakika bir yürü. Veya her saat başı 5 dakika yürürsen 8 saatte zaten 5 kere 8 40, 40 dakika yürümüş olursun. Bu da işe yarıyor. Ya da hocam benim onu yapacak bir halim bile yok diyorsan 1 dakika yap, 20 dakikada bir kalk yerinden ayağa, 20 squat yap, tekrar otur. O 20 squat yaptığın 20 squat 1 dakika süre alacak ama sana emin ol en az bir ay ömür ekleyecektir. Çünkü bu mikro egzersizlerin her biri yol, su, elektrik olarak, yani daha düşük tansiyon, daha kalp sağlam bir kalp, daha çok kas gücü, daha çok kemik gücü, daha az kemik erimesi, kas erimesi olarak sana geri dönecektir. Dolayısıyla squat yapmak, odanın içinde bir tur atmak, telefon, oturduğun yerde konuşma kardeşim, ayakta konuş telefonda, dolaşarak konuş telefonla.
Değil mi? Evet.
Toplantı yapıyorsunuz odada, ayakta yap toplantıyı. Ya da bir şey okuyorken ayağa kalk, masanın üzerindeki ayakta oku. Çünkü oturur pozisyonuna geçtiğinizden 20 dakika sonra, çok değil 20 dakika sonra kalça kaslarınız insülin direncini göstermeye başlıyor. Dolayısıyla şeker insülin dengeniz bozuluyor. Ama ayağa kalktığınız zaman bu bozukluğu hiç yürümeseniz bile sadece ayakta kaldığınız zaman da kas çalışmak zorunda kaldığı için %20, %30 insülin direncine karşı direnç kazanmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hayatta kal, ayakta kal, ayakta kal, hayatta kal. Bizim için çok önemli. Neydi üçlememiz? Durma, düşme, üşütme.
Düşme, üşütme.
İlk de ne var? Durma var.
Durma.
Niye durmuyorsun? Yani hareket et kardeşim. Hareket berekettir. İşleyen demir ışıldar. Bizim atasözlerimizin hepsi oraya doğru yönlendiriyor bizi ama tabii o anlamda anlamıyoruz biz işi.
Evet. Evet hocam. Peki yine soru cevap ilerleyelim isterim.
Buyurun, buyurun.
Kabızlık beyni yaşlandırır mı?
Kabızlık beyni yaşlandırır. Kabızlık ayrıca yaşlanmanın da işaretlerinden birisidir. Birincisi, kötü yaşlanan kişi olduğunuza işaret eder kabızlığınız. İkincisi, durup dururken ortaya çıkan 50'li yaşlarda can sıkıcı ve hızlı bir kabızlık ileride muhtemel bir Parkinson ya da Alzheimer'ın da işareti olabilir. Bir kenara not et.
Çok enteresanmış bu söylediğiniz, bir anda bir dikkatimi çekti.
Onun için önemli. Evet.
Peki diyet içecekler ritim bozukluğuna yol açar diyebilir miyiz?
Ritim bozukluğu bence en sonda gelmesi lazım gelen şey. Diyet içeceklerin hepsinin çok fazla içindeki toksik madde, yani şeker yerine kullandığınız sahte maddeler nedeniyle sağlığınızı bozduğunu bilin. Bugün tansiyon yüksekliği, öbür gün sindirim bozukluğu, öbür gün alerji, öbür gün karaciğer hasarı olarak size döner. Doğru. Diyet içecekler içlerine koyduğunuz asesülfam K nedeniyle, içine koyduğunuz aspartam nedeniyle ve içine koyduğunuz sakarin nedeniyle, yani adı diyet ama kötü niyet. Adı niyet ama kötü niyet. Onun içerisindeki madde kötü. Şekersiz gazoz, şekersiz tonik, şekersiz kola içecek. Peki bu tat nereden geliyor kardeş? İçindeki kimyasaldan. Peki o kimyasalı ben tanıyor muyum arkadaş? Tanımıyorum. Yani o kimyasal soğan, sarımsak gibi doğada mevcut olan, benimle beraber doğanın içinde gelen bir şey mi? Hayır. Ben onu nerede yaptım? Fabrikada yaptım.
Kimyasal.
Kimyasal. Zehir.
Şimdi ben etrafımda da çok gözlemliyorum. Uyanıyor insanlar, aç karnına kahve içiyorlar. Bu doğru mu değil mi?
Net bir bilgi yok. Ama kahvenin içindeki kafein nedeniyle size daha hızlı duruma intibak etmeyi sağladığı, size daha kolay çözme imkanı sağladığı, daha kolay konsantrasyon ve çözüm üretme imkanı sağladığı kesin.
Uyandırıyor.
Dolayısıyla çoğu insan sabah keyfi olarak kahveyi seviyor. O sabah keyfi olarak kahveyi sevenlerden biri de son zamanlarda benim. Ben de hoşlanıyorum. Kahvenin kokusu bile insana bir keyif veriyor, hoşluk veriyor.
Aç karnına mı içiyorsunuz?
Önemli olan burada sizin kafein duyarlılığınızın olup olmadığı. İki, kafein duyarlılığınız varsa aç karnına içtiğiniz kahve çarpıntı yapar. Aç karnına içtiğiniz kahve tansiyonunuzu yükseltir. İkincisi, reflünüzün ya da gastritinizin olup olmadığı. Reflünüz varsa aç karnına içtiğiniz kahve bütün bir gün sizi reflü ataklarıyla boğuşturur. Canınız çıkar. Ya da gastrit nedeniyle mideniz ağrıyacak, toplantılara girer çıkarsınız. Boyuna hıçkırırsınız vesaire vesaire. Dolayısıyla kişiye göre değişir bu. Eğer reflünüz yoksa, kafein hassasiyetiniz yoksa aç karnına bir kahve içebilirsiniz.
Yine çok etrafımda da gözlemlediğim bir durum. Menopoz döneminde kadınlar hormon takviyesi almalı mı, almamalı mı? Diyelim ki hiç de bir şikayeti yok, ben hormon almayayım diyebilir mi?
Menopoz meselesi ile hormon meselesinin bu kadar çok gündeme gelmesinin birinci nedeni biraz önce konuştuğumuz mesele Nefise Hanım. Ömürlerimizin uzaması.
Evet.
Ömrümüz uzadıkça menopoz sorunlarıyla daha çok yüz yüze kalıyoruz. Daha çok boğuşmak mecburiyetinde kalıyoruz. Yani normalde biraz önce ne dedim? Cumhuriyet'in başlangıcında ortalama Türk kadını, Türk erkeği 52-54 yıl yaşıyordu.
Evet.
Menopoza giriyordu, 3 sene sonra ölüyordu.
Bu o demek.
Korkunç değil mi?
60 yaşındaysanız 10 sene menopoz. Şimdi siz eğer 90 sene yaşayacağım diyorsanız 40 sene menopoz. 50'de girseniz bile 40 sene. 40 sene menopoz demek, 40 sene menopozun getirdiği kemik erimesi, kas erimesi, bellek vesaire bir takım kilo, insülin direnci, menopozda insülin direnci de oluyor çünkü. Problemiyle karşı karşıya oluyorsunuz. Peki biz bununla olmamak için hormon mu yutmalıyız? Hayır.
Hayır.
Hayır. Mecburiyetinde değiliz.
Değiliz.
Değiliz çünkü menopoza girmek fizyolojik bir olay. Fizyolojik bir olaya kimyasallarla müdahale etmek yanlış.
Yanlış diyorsunuz.
Yanlış. Çünkü anlaşıldı ki başlangıçta o piyasaya hızlı bir şekilde 70'li yıllarda ilaç endüstrisinin sürdüğü yapay östrojenler kadınları meme kanseri yaptı.
İşte bu sıkıntı.
Yani %9'a yaklaşan rakamlardan bahsediliyor.
Evet, bunların zararları esas.
Dolayısıyla sizin hormon sistemine müdahale etmeniz öyle keyfi olarak şekerim ben daha iyi bir cildim olacak, saçlarım daha sağlam olacak, ateş basması yaşamayacağım, sinirlenmeyeceğim, kızmayacağım, gece uykularım bölünmeyecek, terlemeyeceğim, yani menopoz belirtilerini yaşamayacağım, bunun için hormon alacağım.
Evet. Çünkü çok hızlı yaşlanılıyor.
Ben size derim ki yanlış yoldasınız. Çok önemli ve çok kısa süreyle kullanmanız gerekirse ve çok yakın bir takip altında bunu yapacaksanız, çok güvendiğiniz bir kadın doğumcu bir dahiliye veya endokrinoloji uzmanıyla beraber belki. Ama ben yakın çevremdeki hiçbir tanıdığıma menopoz döneminde hormon kullandırmadım. Kullanmasını da tavsiye etmem.
Kullandırmıyorsun.
Kullanılmasını öneren bir kadın doğum uzmanı varsa saygı duyarım. Ama bana sorulursa ben önermiyorum derim. Burada bunu açık olarak beyan edebilirim. Yeni bir alan çıktı. Fonksiyonelciler diyorum ben buna. Fonksiyonelciler, fonksiyonel diyetisyenler, fonksiyonel fizyoterapistler, fonksiyonel psikologlar, fonksiyonel doktorlar.
Evet.
Böyle bir doktorluk veya diyetisyenlik yok. Fonksiyonel olmayan bir şey zaten yoktur. Her şey fonksiyoneldir.
Tabii.
Bir de onlar, şimdi fonksiyonel doktorlar bioidentical hormon veriyoruz. Yahu sen kadın doğumcu değilsin. Dahiliyeci değilsin. Hormonu yolda görsen tanımazsın. Hormonu yolda görsen tanımazsın. Hayatında hormon hastalığı nedir görmemişsin, bilmiyorsun. Tiroidle östrojenin, tiroid beziyle, böbrek üstü bezindeki kortizolle östrojenin, progestanın nasıl etkilendiğinden bir habersin.
Tabii.
Ne zaman ve ne ara sen bioidentikal hormon tedavisini menopoz tedavi etmeye kalkıyorsun ve ne hakla? Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Yani doğrudan doğruya insan sağlığına müdahale ediyor. Doktorun verdiği her karar, çok önemli. Hekim sözcüğü nereden geliyor biliyor musunuz? Biliyor musunuz hekim sözcüğü? Söyleyelim.
Nereden geliyor?
Ben de bilmiyordum. Süleyman Demirel rahmetli bana çok şey öğretti.
Ne güzel. Siz de bizimle paylaşıyorsunuz.
Allah rahmet eylesin. Evet. Peki bana dedi ki verdiğin kararlara çok dikkat etmek zorundasın.
Buyurun.
Çünkü sen hikmetli bir adam olmak mecburiyetindesin. Ne alakası var dedim efendim. Dedi ki doktor, hekim, hakem, Ve hakim, mahkemedeki hakim, maçı idare eden veya çözüm çözen hakem ve sağlığınıza dikkat eden hekim.
Hekim, hakim ve hekim.
Bunların hepsi dedi hikmet sözcüğünden üretilmiştir. Hekimin de, hakimin de, hakimin de hikmetli olması lazım. Yani vereceği kararlarda maneviyatı, iradesi, inancı içine katması lazım. Doğru söylediğinden, doğru yaptığından ve zarar vermediğinden, nereye geldik yine?
Değil mi?
Primum nihil nocere. Emin olması lazım. Dolayısıyla ben bioidentical hormon veriyorum deyip bir kadına hormon veremezsiniz. Verecekseniz de gidin kadın doğumcunuzla konuşun. Bioidentical hormon, o da ne olduğu belli değil ya. Alıp almayacağınızı sorabilirsiniz dersiniz. Ben demem. Ama siz vermeye kalkarsanız bir dakika kardeşim orada kal derim. Çünkü doğru değil. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir takım insanlar, mesela geçenlerde gazetede de yazdım bunu, ben onun için de söyleyebilirim.
Evet. Buyurun.
Longevity uzmanlığı. Longevity uzmanlığı diye bir uzmanlık yok.
Evet, o şimdi yeni bir alan ya.
Longevity uzmanlığı demek ben masa üreticisiyim demek.
Tabii.
Masa üreticisinin olabilmeniz için sizin önce mobilyacı olmanız lazım. Tahtadan, ahşaptan vesaireden anlamanız lazım. Bir iç mimariden anlamanız lazım. Designer olmanız lazım. Vesaire vesaire. Bunların hepsi bir araya gelip bu masayı yapıyorlar biliyor musunuz? Bunun boyasını bir üretiyor, tahtasını bir üretiyor, altındaki civataları başka birisi üretiyor. Sonra siz masa fabrikatörü oluyorsunuz. Siz longevity uzmanı olamazsınız. Longevity alanındaki ekip çalışanlarından biri olabilirsiniz. Ben longevity'nin iç hastalıklarıyla ilgili kısmıyla meşgulüm ama nörolojik kısmından anlamam. Nereden anlayacağım? Psikolojisiyle hiç ilişkim yok. Ama benim longevity konusunda psikolojisini beraber yürüttüğüm insanlar olması lazım ekibimde. Benim beslenme uzmanlığım yok. Mutlaka benim bir diyetisyene ihtiyacım var. Yaşlanma sürecindeki beslenme problemlerini sırtlanan bir diyetisyene. Ve mutlaka bir egzersiz uzmanına ihtiyacım var. Bu benim televizyonda programda anlattığım 3 tane egzersiz lafıyla bu iş çözülmez. Bir egzersiz uzmanına da ihtiyacım var. İşte longevity o. Yani çevrenizde sizin iyi hayatınıza, bravo, hizmet edecek ruhunuza, bedeninize, kalbinize, gözünüze, kulağınıza.
Bütünsel. Değil mi? Tabii.
Yani ben kulak burun boğaz uzmanı değilim ama sağır bir adamı sağlıklı yaşlandıramazsınız.
Bütünsel yaklaşım.
Yani duyması azalan birinin beynine giden uyarılar azaldığı için daha erken bunar.
Evet.
Kulaklık takmıyor çoğu yaşlı insan. Çok üzülüyorum ben. Baston taşımıyor çoğu insan. Çok üzülüyorum. Düşüyorlar ondan sonra.
Evet.
Ya da beyinleri daha erken gidiyor. Dolayısıyla biz sağlık ekibi olarak çoklu bir ekibiz ve hep beraber hizmet üretebiliriz. Dolayısıyla soruyu çok uzattım ama çok güzel bir pas attın bana. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Menopoz döneminde hormon kullanımı ile ilgili bir ara dediler ki belleği daha iyi koruyor. Anlaşıldı ki daha kötü oluyor. Hormon kullananların belleği daha kötü oluyor.
Bir tek bana göre işe yaradığı yer var. O da çok lazım değil. Başka şekilde biz onu hallediyoruz. Kemik erimesine engel olabiliyor.
Kemik erimesi.
Hormon kullanımı kemik erimesini, kemik kaybını yavaşlatabiliyor. Ama ve lakin onun da elimizde o kadar çok silahı var ki Osman Hoca eğitiminde her 20 dakikada bir 20 squat yap, kemiklerin erimez.
Değil mi? Doğal yollardan da koruyabilir.
Evet.
Peki menopozu geciktirmek mümkün mü ve doğru mu?
Mümkün ama doğru değil.
Neden?
Yani menopoza girmesi yakın olan bir hanıma siz rahimine hormonlu şey takarsanız, bir koruma aracı takarsanız menopozu 55'e kadar, 60'a kadar uzatabilirsiniz. Ama o beden 60 yaşında, 70 yaşında hormonu taşır mı? O bir soru işareti.
Evet, evet hocam. Bunu da altını çizelim.
Bizim imalat şartnamemiz belli. Çocuklarımızın, hanımefendilerimizin, kız çocuklarımızın 13-14 yaşında ilk adetlerini görmeleri, 45'ten sonra 50'ye yakın, hadi 52 neyse 53, o adet veda etmeleri gerekiyor.
Doğal süreç.
Başka bir yolu yok. Ona göre dizayn edilmiş sizin kaşınız, gözünüz, beyniniz, damarlarınız ve bütün sistematiğiniz.
Hocam reflü ilaçları zarar verebilir mi? Kullanılan reflü ilaçları.
Verebilir değil, veriyor. Kontrolsüz kullandığınız zaman çok verir. En masum olanı sodyum aljinattır. Aljinik asitle sodyumun birleştirdiği bu reflüsü olanların yemeğin üstüne içtikleri bir şurup var ya da yuttukları bir hap var. Ama sodyum yükü var. Tansiyonunuz varsa patlatır tansiyonunuzu. En masumu bu. Bir de daha kötüleri var. Hidrojen pompası baskılayıcılar var. Pompa baskılayanlar. Yani yemeğin önünde aldığınız reflü hapları. Bunlar tabii midede hidrojenle klorürün birleşmesi ve hidroklorik asit mide asitini yapması lazım. Bu hidroklorik asitin yapımını bloke ettiğiniz zaman bir, midedeki asit sıfırlanıyor. Mide asiti sıfırlanınca aldığınız gıdaların içindeki mikroplar midenizde ölmüyor. Dolayısıyla mikroplar bağırsağınıza geçip sizi hasta edebiliyor. İki, midedeki asit azalınca B12 emiliminiz bozuluyor. B12 eksikliği ortaya çıkıyor. Folik asit eksikliği ortaya çıkıyor. Başka, midedeki asit azalınca magnezyumu da ememez hale gelebilirsiniz. Demiri bile ememez hale gelebilirsiniz. Dolayısıyla biraz önceki söylediğimiz nasıl hormonumla oynama arkadaş, midemle de çok oynamamam lazım.
Evet.
Çok gerekliyse gastroenterolog beni belli bir süre H2 reseptör blokörü verebilir. Ama al bunu sen ömür boyu yut. Bu da doğru bir iş değil.